Evet, Forpus Orji kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler.
Evet, Forpus kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün size Selin'le beraber e, sizden gelen soruları cevaplayacağız. Forpus papağanı hakkında merak ettiğiniz çok şey varmış. Bize sürekli mesajlar geliyor. Bunlarla alakalı sizleri e, bilgimiz kadar bilgilendirmeye devam edeceğiz. E, şimdi sizden gelen sorularla öncelikle başlayalım. Forpus papağanı bakımı zor mudur? E, Forpus papağanı bakım olarak muhabbet kuşuna benzeyen, bakımı çok kolay olan, hatta onlar kadar e, çok gürültü çıkarmayan, değil mi?
Evet.
İnsanlara çok çabuk alışan, çok güzel, çok rahat evcilleştirilebilen bir hayvan. O yüzden bizce bakımı çok zor değil. Biz ki evimizde kaç tane forpusumuz var Selin?
Yani bayağı var, dört tane.
on küsür tane forpusumuz var. on iki, on üç.
Yani dört.
O kadar forpusumuz var. Ee, hiç zor değil arkadaşlar. Çok da insana yakın hayvanlar. Ee, kuş alırken bence hani çok gürültüden eğer şikayetçiyseniz forpus papağanı ben tavsiye ederim. Çok fazla ötmüyorlar. Ee, ayrıca bakım olarak da e, kafes temizliğine dikkat ederseniz gayet güzel bir hayvan. Gördüğünüz gibi çok sevimli hayvan. İnsana çok sıcak hayvan. Ee, o yüzden ben size forpus papağanı bakmanızı tavsiye ederim. Bir diğer soru, forpus papağanı neyle beslenir? Arkadaşlar, forpus papağanı, muhabbet kuşu, diğer papağan türleri insanlar genelde sadece kuru yemlerle besliyor. Bu çok yanlış. Bizim gibi düşünün, bizim sürekli bir yemeği yediğimizi düşünün. Onlar için hiçbir faydası yok. O yüzden ben nasıl besliyorum? Kuru yemler, bolca tahıllar ve artı muhakkak en fazla iki günde bir e, Selin'le beraber mamalar hazırlıyoruz.
Evet.
Değil mi Selin?
Evet.
Mama zaten daha önce video çekmiştim ben mama hazırlarken bir tane. Merak ediyorlarsa onu da izleyebilirler oradan.
Baba şey, e, babam da böyle çok sağlıklı mamalar yaptığımızı söylüyor.
Evet, çok sağlıklı onlar için ve bu yüzden de zaten çok sık bir şekilde ürüyorlar, değil mi? Çoğalıyorlar.
Evet.
Ayda iki kere, üç kere yavru alıyoruz onlardan.
Evet.
Doğru mu? O yüzden size de bunu tavsiye ederim. Eğer mama konusunu merak ediyorsanız YouTube'umuzda diğer mama yapım videomuz da var. Oradan e, nasıl yaptığımızı, içine neler koyduğumuzu, hatta otuz üç dakikalık falan bir video, bayağı biz detaylı anlatmak istedik bunu. Çünkü sürekli soruyorlar, işte o mamanın içine ne kattın? İşte bende o yok, şunu koysam olur mu? Bunu koysam olur mu? Arkadaşlar, Ee, eğer onlara sevdirirseniz mamayı, sebze ağırlıklı olduğu sürece onlar çok seviyor. Yalnızca burada dikkat etmeniz gereken şey, mamayı tabağa koyduktan sonra üç gün dört gün kafeste bekletmeyin. Hemen ertesi gün alıp yeni mama koyun. Zaten saklama kabıyla dolaba koyduğunuzda bir günde bozulmuyor sebzeler. Rende olmasına rağmen. Bu şekilde besleyin. Tabii ki tahıl da önemli. Tahılları zaten sürekli yiyorlar. Ama onun yanında böyle dediğim gibi mamalar da yaparsanız çok güzel olur. Bir diğer soru, Forpus papağanının kafesinde neler olmalı? Maviş, senin kafesinde neler olmalı? Sen neleri seviyorsun? Söyle bize. Değil mi Selin? Acaba neleri seviyor bu hayvanlar?
Evet ya. Bilmiyorum, konuşabilselerdi anlardık.
Evet, o da başka bir konu. Onu da tekrar anlatacağız başka bir videomuzda.
Evet.
Forpus papağanı konuşur mu diye. Çünkü bu tür sorular da çok geliyor ama bu detaylı bir konu olduğu için bunu uzun uzun çekmemiz lazım. Değil mi Selin'cim?
Evet.
Tamam. Şimdi Forpus papağanının e, kafesinde olmazsa olmaz. Birincisi kesinlikle benim tavsiyem yem kutularını küçük koymayın. Artı suluğu bir tane takmayın. Çünkü bu hayvanlar yemlerini ıslatarak yiyor. Bu çok önemli bir detay. Ee, eğer küçücük bir suluk koyup e, bırakırsanız gün aşırı değil, yani ben normalde iki suluğu bile her gün değiştiriyorum. Sizin yarım günde bir suluk değiştirmeniz lazım. Çünkü yemi yiyor, kursağında saklıyor, sonra suyla çalkalıyor, sürekli suluğun içi yem oluyor, değil mi Selin'cim?
Evet.
Beraber yıkıyoruz, sen de biliyorsun.
Evet, çünkü e, bazı e, suların içinde çok fazla şeyler olduğu için suyun rengi bile değişebiliyor.
Değişiyor, bakteri üretiyor değil mi sular? Mikrop oluyor sonra, o kuş için çok zararlı bir şey.
Evet. Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
O yüzden ben çift suluk kullanıyorum. Akıllı yemlik kullanıyorum. Tüneklerde muhakkak e, ağaç tünek kullanıyorum. Plastikler onların tırnaklarına e, çok zararlı ve bunların maliyetleri çok düşük. Mesela bir akıllı yemlik altı yedi lira, bir tünek iki lira. Yani gidip bir lira diye plastik tünek almayın. Onların ayak sağlığı için çok önemli. Bu kuşlar için de ayakları çok önemli. Yani ayak sağlıkları bozulursa, ki biz daha önce e, felç geçiren kuşumuz da oldu. Bunlara tedavi de uyguladık. E, bunların büyük sebepleri işte kuşçularda, dandik tüneklerde olmaları, işte düzgün beslenmemeleri vesaire vesaire. Çok uzatmayalım. Ne dedik? İki tane suluk muhakkak olmalı. Ağaç ayak boylarına uygun e, tünekleri olmalı. Artı eğlenmeyi seviyorlar muhakkak. Ben tek bakıyorsanız, mesela Maviş tek bakıyoruz biz ona. Diğerleri üretim kafesinde. Onun kafesinde salıncağı var. Böyle kemirip tırmanabileceği ipi var. Bu tür oyuncakları da seviyor çünkü oynamayı seviyor.
Evet, böyle özellikle çıngıraklı oyuncakları da sever.
Forpus, doğru mu Selin? Zilli oyuncakları değil mi?
Evet.
Evet ve özgürlüğü de seviyorlar. Biz mesela eve geldiğimizde Maviş hemen kedi gibi miyavlıyor değil mi? Bık bık.
Bık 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 yapıyor.
Beni çıkartın diye.
Evet.
Evet, o yüzden insana çok alışık e, forpuslar. Bu kafeslerde bunlar muhakkak olmalı. Gaga taşı muhakkak olmalı. Kalamar kemiği onlar için çok sağlıklı, muhakkak olmalı. Ve sık temizlik yapmalıyız. E, yem olarak da ben kendim e, tahılları karıştırarak kendim yapıyorum. E, özellikle kapalı paket yemler çok sağlıklı değil. Çünkü onlar büyük papağan küçük papağan ayırmadan e, karıştırarak veriyor. Mesela ben çekirdek oranını minimale indiriyorum. Çekirdek onların ciğerlerinin yağlanmasını sağlıyor. Bu da onlar için çok zararlı. Yani on sene ise ömrü üç sene yaşıyor eğer bolca çekirdek yedirirseniz onlara. Dediğim gibi kafeste bunlar olmazsa olmaz. Ee, daha sonra bununla alakalı gene detaylı e, kafesi inceleyerek size video atacağım. Takip ederseniz onları da görürsünüz zaten. Ee, bir diğer soru, forpus papağanı üretmek e, isteyenler için Forpus'un üretimi zor mu? Bence Forpus'un üretimi muhabbet kuşu e, kadar zor. Yani çok büyük bir zorluğu yok. Ama bunun için öncelikle forpus papağanının eşini sevmesi ve yerinin değişmeden yerini sevmesi lazım. E, muhabbet kuşu kadar ürkek değil bu hayvanlar. Aslında üremesi de kolay. Ama dediğim gibi e, eşleriyle eğer iyi anlaşırlarsa siz de mama takviyesi, vitamin takviyeleri, gıda takviyeleri bunları eğer eksik tutmazsanız üretimi çok keyifli, değil mi?
Evet. Evet, çok keyifli.
Ve de kolay. Biz çok rahat böyle evimizde odamızın bir köşesinde dört katlı bir kafeste çok rahat üretebiliyoruz. Ne apartmana bir e, şeyi var, ses, ses şikayeti var, doğru mu?
Ses çıkarabiliyor. Evet.
Çünkü sessiz hayvanlar, hani çok böyle ara ara sesleri çıkıyor. E, o yüzden bence kolay. Ama dediğim gibi muhakkak beslemek, e, onlara güzel vitaminler, besinler, güzel mamalar hazırlamak çok önemli.
Ben
Bu arada yaramazlık yapıyor orada. Selin ne yapıyor? Senin kalemini mi kemiriyor?
Evet, ucunu kemiriyor.
Al getir o kalemi, yemesin. Gel bakalım buraya. Yaramaz. Maviş. Maviş buraya gel.
Alıyor.
Evet, orası bayağı...
Böyle ucunu kemiriyor.
Tamam, orası bayağı kalabalık çünkü oradan, o yüzden. Evet, bir diğer soruya geçiyorum. Forpus papağanı ele alışır mı? Ee, bununla alakalı size şöyle bir açıklamada bulunayım. Şimdi herkes genelde Forpus'u merak eden insanlar pet shop'a gidiyor ve pet shop'tan rengini, işte tüyünü beğendiği e, Forpus'u alıyor ve getiriyor. Acaba alışır mı, alışmaz mı diye. E, ama bunlarda şöyle bir şey var.
Forpus papağanı insana özellikle çok yakın hayvan. E, ama yaş olarak küçük olması lazım. Yani daha çok alırken ben aslında pet shop'tan e, forpus alınmasını çok tavsiye etmiyorum. Daha çok ev üretimi almaya çalışın. Çünkü pet shop'larda e, işte varsa tanıdıkları ev üretimi de satıyor ama yurt dışı kuşlar da satıyor. Yurt dışı kuşların hem ömrü az oluyor hem üretimde kısır çıkma ihtimalleri çok yüksek oluyor. E, üretim için ev üretimi kuşları eş olarak tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. E, dediğim gibi kısır çıkma ihtimalleri çok yüksek çünkü yurt dışından gelenlerin. Bununla alakalı ben çok uzun detaylı videolar izledim. Nasıl geldiklerini, ne olduğunu, yolda mesela başlarına gelenleri. Bu yüzden bu hayvanlar çok sağlıklı üretim olmuyor. Daha çok ev üretimi tercih edin. Bir diğer sorumuz, forpus papağanı konuşur mu? Arkadaşlar, forpus papağanı e, muhabbet kuşu kadar e, aslında konuşabilen bir hayvan. Yalnız forpus papağanında şöyle bir şey var. Muhabbet kuşlarında olduğu gibi dişileri konuşmuyor. E, erkekleri konuşuyor. Aslında bunlar konuşma değil. Hiçbir kuş konuşmaz. Bunlar taklit yapma yeteneği. E, en iyi taklit yapan e, forpuslar erkek olanlar. Yani eğer e, ben üremelerini istemiyorum, ben konuşturmak istiyorum, elime alıştırmak istiyorum diyorsan e, dişisi de ele alışıyor, erkeği de alışıyor. Bizim hatta mavişimiz dişi. Çok yılışık da bir kuş. Yani atıyoruz geri geliyor değil mi Selin?
<laughs> Evet.
Çok bize samimi, çok sıcak. Doğru mu?
Mesela yani
Yani ele alışma konusunda erkek dişi fark etmez ama konuşturmak istiyorsak muhakkak erkek almalıyız. Ee, yani benim incelediğim takiplerim e, ona göre en küçük papağan türü ve Jako zekasına sahip. Jako da biliyorsunuz en çok konuşan türlerden bir tanesi. Ama birazcık uğraşmak lazım. Onunla sürekli ilgilenmek, konuşmak lazım. Yani muhabbet kuşunu nasıl konuşturabiliyorsanız forpus papağanı da onun gibi konuşabiliyor. Ee, birçok videoda ben izliyorum. Mesela bazıları şöyle diyor. Forpus papağanı konuşmayan bir kuş. Hayır. Forpus papağanı konuşan bir kuş. Ee, ki YouTube'da zaten birçok konuşan forpus papağanı videosu var değil mi Selin?
evet.
otuz kırk kelimeye kadar, elli kelimeye kadar da konuşabiliyor.
Evet.
Ama bu senin ilgine bağlı. Sen eğer güzel e, onunla ilgilenirsen, sürekli konuşursan.
Böyle. Evet, sürekli ona cici kuş cici kuş dersen sürekli seni taklit etmeye alışabilir.
Evet. Başka bir sorumuz, forpus papağanı ısırır mı? Arkadaşlar, forpus papağanı küçük bir papağan olmasına rağmen çeneleri çok kuvvetli. E, ısırdıklarında gerçekten can yakan kuşlar. Ama dediğim gibi pet shop'tan büyük bir kuş alırsanız bunu elinize alıştıramazsınız. Bu ısırabilir. Ama bizim gibi biz mesela hep yavrudan elimizi alıştırdığımızda yavrudan alıştırıyoruz.
Eğer elinize küçüklükten alışırsa e, forpus papağanı ısırmaz. Yani bizim kuşumuz ısırmıyor. Ya da diğer baktığımız, büyüttüğümüz kuşlar hiç ısırmadı. Ama dediğim gibi birçok kuşun içinden, salma kafeslerden eğer papağan alırsanız bunlar daha yabani olduğu için eğitmesi de zor, değil mi Selin?
Evet, zor evde sürekli ısırıyor.
Özellikle büyük olanlar, onlar ısırır, ısırabilir. Ya da hani elinize alışkın olan kuş da ısırabilir. Şöyle, mesela kuşunuz artık üç sene beş sene geçti, eş, eşe atmak istiyorsunuz. Yanına erkekse dişi alırsanız ya da dişi ise erkek alırsanız onu kıskandığı için hani ısırmasa da böyle küçücük tırtıklayabilir. Bunu size söyleyeyim, değil mi?
Evet. Bizimki öyle mesela.
Ama evet, genel itibariyle ama ısırmıyorlar. Yani evcil olanları ısırmıyor. Yabani olanları tabii ki çene de kuvvetli, değil mi?
Çok fazla ısırıyor.
Canını da acıtır, değil mi Selin?
Evet, mavi arada bir çok fazla ısırabiliyor ama yani küçük kırtıklıyor arada bir.
Tırtıklıyor değil mi? O kadar.
Evet.
Ama canımızı acıtmıyor bizim. Başka bir soru. Ee, muhabbet kuşundan farkı nedir? Arkadaşlar bence muhabbet kuşuyla çok alakasız. Çok farklı bir kuş. Ee, birincisi muhabbet kuşu kadar çok ürkek değil. Değil mi Selin?
Evet.
Selin o bir şeyler kemiriyor. Getirsen onu buraya. Bak orada kabloları falan kemirmesin.
Yok, benim defterimin ucunu bitirmiş, öldürmüş bu babiş.
Tamam, bırak kalsın öyle. Muhabbet kuşundan farkı şu arkadaşlar. Ee, birincisi muhabbet kuşu kadar ürkek değil. Ee, ikincisi e, yapısı yapısal olarak muhabbet kuşu gibi değil. Daha insana yakın. Ee, ondan sonra sami, daha samimi muhabbet kuşuna göre. Ee, onun kadar çok yılışık da değil muhabbet kuşu kadar. Çünkü muhabbet kuşu da besledik biz daha önceden, biliyoruz. Ee, ayrıca gürültü olarak mesela evimizde besleyeceksek muhabbet kuşu gibi değil. Hatta yakın bir zamanda bir çift muhabbet kuşumuzu bu yüzden sahiplendirdik biz, değil mi Selin? Çok ötüyorlardı.
Baba, bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii aşkım.
Ee, şey, biz sabah uyandığımızda saat onda ötmeye başlıyorlar onlar.
Evet. Muhabbet kuşu çok ötüyordu. O yüzden muhabbet kuşuyla farkı var bence. Ee, birincisi zaten papağan ırkı. Ee, zeka olarak, işte hareket olarak daha eğlenceliler, daha hareketliler, daha neşeliler, doğru mu?
Evet. Böyle çok hareketli oluyorlar.
Evet, oyunu daha çok seviyorlar. Ee, bu tür farkları var muhabbet kuşundan ama bakım olarak muhabbet kuşu biliyorsunuz bakımı çok kolay. Yani altını temizlersin haftada bir kez. Suyunu, yemini verirsin. Yani bu senelerce herkes evinde beslemiştir zaten. Forpus papağanı da onun kadar kolay. Yani tek başına da yaşayabilir. Eş olarak da tutabilirsiniz, üretebilirsiniz de. O yüzden muhabbet kuşuyla farkları bunlar. Boyutu ne kadar? Biraz önce mavişi gördünüz. Maviş şu an üç aylık bir kuş. En fazla bir santim daha uzar.
Yani.
Boyutları hep muhabbet kuşu boyutlarında.
Evet.
Kuyrukları muhabbet kuşuna göre biraz daha kısa, değil mi?
Evet, şöyle bak.
Gagaları birazcık daha büyük.
Kadar.
Doğru mu?
Evet.
Biraz daha muhabbet kuşundan seri uçuyorlar, hızlı uçuyorlar. Evet arkadaşlar, bir diğer sorunuzda forpus papağanı alırken nelere dikkat etmeliyiz? Forpus papağanı alırken öncelikle e, beslemek istediğiniz, yani ne tür beslemek istiyorsunuz? Tek olarak konuşturmak mı istiyorsunuz? E, üretmek mi istiyorsunuz? Renk sevdiğiniz için renk olarak mı seçim yapmak istiyorsunuz? Öncelikle karar vermeniz gereken şey bu. Eğer tek olarak konuşturmak için istiyorsanız kesinlikle rengi hiç önemli değil, erkek forpus papağanı almanız gerekli. Çünkü biraz önce zaten söylemiştik, forpuslarda konuşabilen e, tür erkek türü. Aslında konuşma değil bunlar, hiçbir papağan konuşmaz dediğim gibi. Taklit yapma olayıdır bu. Sizin ona söylediğiniz şeylerin taklitini yapar. Islıkların, telefon seslerinin, doğru mu?
Evet. Telefon sesi.
Konuşmaların. O yüzden eğer bu amaçla alacaksanız renk seçeneği sıkıntılı değil. Ee, sarısı olur, albinosu olur, mavisi, yeşili olur, kahvesi olur, e, grisi olur. Ne olursa olsun konuşturmak için erkek tercih edin. Eğer zaten üretmek istiyorsanız, e, sizi alıştırmak ve üretmek istiyorsanız özellikle küçük yaşta bir erkek bir dişi almanız lazım. Ama önemli değil konuşması, benim elim alışsın diyorsanız cinsiyetin çok da bir önemli, önemi yok. E, hepsi zaten dediğim gibi insana yakın kuşlar. Bu yüzden onları ele alıştırmak da çok kolay değil mi Selin?
Evet. Çok kolay yani.
Biz bebeklikten elimize almaya başlıyoruz onları, değil mi?
Evet. Onlar ama bebekken çok tatlı oluyorlar.
Seviyoruz. Evet, sonra bebeklerimizin de size bir videosunu atacağız. Bebeklikte nasıl büyüme evreleri, bununla alakalı da size video atacağız.
Evet.
Bunları izlemek için de bizi takipte kalın.
Baba, şey zaten bir videoda demiştin ee, bebeklerle de video çekeceğiz diye.
Evet aşkım. Evet, evet söylemiştik. Bir diğer sorunuz ve son sorunuz. Ee, aslında bir sürü soru var. Ben en çok böyle sorulan soruları seçtim aralardan. Sürekli sorular geliyor. Forpus papağanın üreme yaşı nedir? Ne zaman eş olabilirler? Ne zaman eş atabiliriz? Bu önemli bir soru. Forpus papağanının e, üreme yaşı dişilerde minimum altı aydır, yedi aydır. Eğer sağlıklı beslediyseniz, kuru yemle beslediyseniz altı yedi ayda verim alamazsınız. Eğer sürekli yem, mama yapıp onu düzgün yemlerle, düzgün vitaminlerle besliyorsanız altı aylık, yedi aylık bir dişi yumurtlamaya başlar. Erkekte ise e, gene altı yedi aydan başlar. Aslında sağlıklı olanı bir yıldır. Ama dediğim gibi benim gibi böyle sürekli sağlıklı mamalar yediriyorsanız onlar da altı yedi aylıkken e, eş olmaya başlarlar.
Evet.
Ama benim tavsiyem daha çok e, dişinin minimal yedi aylık olması, sekiz aylık olması, Erkeğin de en az bir yaşında olması. E, ve bu daha ön, daha sonra eşleşmeyle alakalı videolarda atacağım. E, Forpus papağanları nasıl eşleşir? Hangi ortamlarda eşleşir? Bununla alakalı da gene video çekip atacağım size. Bunlar hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Dediğim gibi yaş olarak dişi de yedi ay sekiz ay, erkekte en az bir yaş bence. Ee, böyle zamanlarda bunlar eş olmaya başlar düzgün besliyorsanız. Ee, başka sizin de e, bu tür sorularınız varsa yorumlara yazın. E, mesaj olarak iletebilirsiniz Instagram'dan, e, YouTube'da yorumlara yazabilirsiniz. Ben tek tek mümkün olduğu kadar böyle yaptığım gibi soru cevap şeklinde size bilgiler vermeye devam edeceğim. E, umarım herkese faydalı bir video olur bu. Bunun için gene bizi takipte kalın. Like atmayı muhakkak unutmayın ki bizim de videolarımızın devamı olsun, değil mi Selin'cim?
Evet.
Herkese e, mutlu, sağlıklı bir yaşam dileğiyle.
Bu arada babamın kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, videosuna da like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Öyle mi? Bay bay.